Saçlarımı uzatamıyorum. Çünkü uçları kırılıyor.
Duydunuz mu?
Çünkü uçları kırılıyor.
Bu sorunu çözmek için Elidor besleyici şampuanı geliştirdik. Yüzde yetmiş daha fazla bakım sağlıyor ve saçı güçlendiriyor. Yeni Elidor, saç güzelliğinde ölçülebilir artış.
Posta her eve herkese yetmiş beş milyonluk çamaşır makinesi veriyor.
İtalyan Merloni Simtel full otomatik.
doksan yedi model, on altı programlı, ekonomi ayarlı, yüksek ısıtmalı.
Postadan herkese büyük boy full otomatik çamaşır makinesi.
Türkiye'nin dört yüz on beş noktasında Simtel servis güvencesi, bir yıl garanti.
Tam yetmiş beş milyonluk. Postadan şok, şok kupona.
Haydi Türkiye, Posta herkese full otomatik çamaşır makinesi veriyor.
Üstelik Milliyet güvencesinde.
Full otomatik Merloni Simtel'i kaçırmayın. Yarın mutlaka Posta alın.
Posta otuz bin lira.
Yeni, yeni, yepyeni. Bu kampanya yepyeni. Profilo Şubat kampanyası başladı. Bu yeni kampanya ile evinize yepyeni bir Profilo otomatik çamaşır makinesi girsin.
Türkiye İngiltere'de. Peki siz neredesiniz? Televizyonunuzun başında mı yoksa maçlarda mı? Bu Haziran'da siz de İngiltere'de olun. Pepsi tam altmış altı kişiyi Avrupa Futbol Şampiyonası finallerine götürüyor. Altı kapak gönderin, çekilişe katılın. Çok gönderin, şansınızı arttırın. Hadi Pepsi ile İngiltere'ye.
Eğer size diş çürümelerine karşı Signal etkin korumadan daha iyisi olmadığını ve bunun Avrupa'nın en büyük klinik deneyiyle kanıtlandığını söylesek, çocuğunuzu bundan mahrum eder miydiniz?
Signal etkin koruma. Diş çürümelerine karşı daha iyisi yok.
Bitki özlü yeni lüks. Yağlı ciltleri derinlemesine temizler. Güzellik lüksle başlar.
Çorba, salata, komposto, muhallebi dondurma, çerez. Bir büyük altı küçük kase.
Yine Milliyet'ten yine Avrupa.
Arkorok'tan Karakas kase takımı. Bir büyük altı küçük kase.
Tam yedi parça sadece on beş kupona.
Çorba, salata, komposto, muhallebi dondurma, çerez. Arkorok'tan Karakas kase takımı. Bir büyük altı küçük kase.
Tam yedi parça sadece on beş kupona.
Unutmayın, süper mega kupon yok.
Perşembe mutlaka Milliyet alın.
Aynı bu çiçek gibi cildiniz de kendini yeniler. Şimdi Nivea Visage yenileyici ve gerginleştirici serum var. Farklı A H A formülüyle geceleri düzenli olarak uygulandığında ilk üç haftada cildiniz yenilenerek gerginleşir. sekiz hafta sonunda ise kırışıklar azalır, cildiniz doğal parlaklığına kavuşur. Nivea Visage yenileyici ve gerginleştirici serum.
Hanımlar, sabahtan mutfağınıza yeni bir armağan daha. Bistro, renk renk, cıvıl cıvıl bir çatal bıçak seti. Sadece on dokuz kupona. Yer kaplamaz, pratik ve de çok şık.
Altı çatal, altı bıçak, altı kaşık, altı tatlı kaşığı. Tam yirmi dört parça. Klas bir takım.
Üstelik sadece on dokuz kupona.
Bistro altı kişilik çatal bıçak seti için ilk kupon yarın sabahta.
Odamda otuz yedi ekran televizyonum olsun çok istiyordum. Ateş'in Sabah grubu gazetesi olduğunu bilmiyordum. Güvenemedim. Bilsem kaçırır mıydım?
Kozmos fırsatını kaçıranlar, ister otuz yedi ekran alın, ister elli bir ekran. Sabah grubu gazetesi Ateş'ten duyulmamış, görülmemiş bir fırsat. Tam kırk beş kuponluk Kozmos Mega kuponu Cuma günü Ateş'te. Üstelik Ateş on bin lira. İşte tam güvence. Ateş bir Sabah grubu gazetesidir.